Arkadaşlar, I A R adlı mikro işlemci programıyla yeni bir projeye başlatalım. Bunun için başlat menüsünden ilgili programına geçiyoruz ve programımızı çalıştırıyoruz. Program çalıştırılınca karşımıza gelen menülerden proje kısmına geçiyoruz. İlk yapılacak işlem burası. Project'ten Create New Project bu komutu veriyoruz. Burada hangi mikro işlemciyi kullanacağız, buna karar veriyoruz. Bu I A R programının mikro işlemcisi M S P dört yüz otuza özel olduğu için sadece tek seçeneğe geliyor. Bundan sonra ANSI C dediğimiz geleneksel C programlama dili ile ilk projemize başlatacağız. Önce C'yi, arkasından artı ile main kısmını otomatik seçiyoruz ve main dosyası otomatik olarak sistemimize, projemize ekleneceğine dair bir açıklama bilgisi burada gözüküyor. Okey. Tıkladıktan sonra bu projemizi nereye kaydedeceğimizi soruyor. Daha önceden açmış olduğumuz klasörümüze geçiyoruz. Bunun içerisinde bir klasör daha açalım. Projemiz ismi L E D Yak Söndür isimli bir proje olsun. Evet, bunun içerisine girip şu dosya adı olarak da yine aynısını klasör ismini veriyoruz ve kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bir müddet bekliyoruz ve main C adlı projemize ait ilk dosya otomatik olarak üretilmiş oldu. Burada sol tarafta Workspace denilen çalışma alanı var. Bu çalışma alanının içerisinde main nokta c isimli dosyayı ve o dosyanın içindeki bazı prosedür ve fonksiyonları burada göreceğiz. İlk yapılacak iş bu projeyi sağ fare tuşu ile hiçbir işlem yazmadan, kod yazmadan ilk yapacağımız iş şu projenin ismini sağ fare tuşu ile tıklıyoruz, Options'a geliyorsunuz. İlk iş bu. Options'ın içerisinde ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada Device isimli, yani şu kısmı şuradaki butonla seçip M S P dört yüz otuz G ailesinden, family'sinden yirmi iki otuz biri seçiyoruz. yirmi iki otuz biri seçtikten sonra iş debugger. Debugger'da da simülatörü değil, F E T debugger'ı seçerekten bilgisayarımıza bağladığımız mikro işlemciyi tanıtıyoruz. OK dedikten sonra ve bu projemizi tekrar kaydettikten sonra yine aynı ismi veriyoruz. Şuradaki yeşil play düğmesine benzeyen düğmeye tıklamak suretiyle hem derleme, yani compile, hem de mikro işlemciye boş projeyi yükleme işlemini başlatıyorsunuz. Hiçbir kod yazmadan.
Şu anda bir problem gözüküyor. Ee, bu problem büyük bir ihtimalle e, kontrol kartımızı tanımadığını gösterir. Bu yüzden kontrol kartımızın U S B kablosunu çıkarıp tekrar takmanızı tavsiye ederim. Evet, çıkardık. Tekrar kablomuzu taktık. Yeniden e, download ve debug işlemine başlıyoruz. Evet, bu mesajı gördüğünüz zaman arkadaşlar ve karşımıza da bu ekran geliyorsa burada bir yeşil, yani kursor bu andan itibaren ben çalışabilirim diyor. Yapacağınız iş bundan sonra şu: Go butonunu tıklamak. Tıkladığınız an artık gerçek dünyadaki kontrol kartımız çalışmaya başlar. Bu çalışmasını devam ettirmek ve şu andaki debug işlemini sonlandırmak için ise debug dediğimiz hata ayıklama olayı. Bunu kapatıyoruz. Ve böylece boş bir proje nasıl başlatılır? Kontrol kartımıza bu yazdığımız boş dosya nasıl yüklenir ve nasıl çalıştırılır kısmını bitirmiş olduk.